iki bin üç yılından bugüne yirmi iki yılda yirmi dört facia oldu. En son otel faciası dahil. İstifa, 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 sıfır, sıfır, sıfır. Şimdi böyle bir ülkede elbette hayal kuracağız. Umudumuzu hiç kaybetmeyeceğiz. Ben değerli izleyenlere karamsar bir tablo vermek istemiyorum. Ben hiçbir zaman umudumu kaybetmiyorum. Türk milletinin, bizi dinleyen herkesin, genç, yaşlı, kadın, erkek, umudunu bir saniye kaybetme hakkı yok. Neden biliyor musunuz? otuz dokuz yaşında idama mahkum edilen o kahraman, o Mustafa Kemal Paşa, bütün yokluklara, engellere, nankörlüklere rağmen umudunu bir saniye kaybetseydi Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmazdı, biz de burada olmazdık. Onun için umudumuzu kaybetme eşiğine geldiğimizde gençlere de o tavsiyede bulunuyorum. Evet, gerçeği göreceğiz, mücadele edeceğiz, gerçeği çıplak olarak göreceğiz anlattığım gibi, hiç kuşku yok. Ama umudumuzu kaybetme eşiğine geldiğimizde idama mahkum edildiğinde otuz dokuz yaşında olan o genç kahraman Mustafa Kemal Paşa'nın umudunu bir saniye bile kaybetmediğini aklımıza getireceğiz.